Biri geliyor karşıdan. Saçlar arkaya taralı. Pırıl pırıl parlıyor. Güzel giyimli. Gece yolda giderken araba vursun, arabanın ışığını söndürür. Öyle bir yağ sürmüş kafaya. Ama dedi almanız çok zor. Bir kere yakalayamazsan 5 ay 6 ay bulamazsın. Bir saniye diyor eli girdi çıktı diyor oğlum. Babam benim diyor. Geliyor sarılıyor. Ben diyor oğlunun asker arkadaşıyım. Çok canti giyinen müthiş kumar düşkünü. Ama kumara gitmeden yakalaman lazım. Baksanız nasıl yanıyor o saçlar biliyor musun? Pırıl pırıl böyle. O arabadan çok ünlü bir türkücü ve çok ünlü bir avukat indi. Ya abi son el dedi ya. Çift okey var abi dedi ya. Çift okey. Selam dostlar. Bugün yapacağımız bu yayında hem güleceğiz hem düşüneceğiz. Komik ve trajik bir olay. Fatih Asayiş Büro'ya geldiğimizde tabii burada bütün suçlara bakmaya başladık. Artık sadece cinayet değil, gasp, hırsızlık, yankesicilik ve türleriyle alakalı. Bir gün büroda oturuyoruz. Gündüz yeni aldım görevi. 70 yaşlarında bir amca geldi. Dedi ki arkadaşlar benim başıma bir şey geldi. Bununla ilgili karakola gittim ama karakol amca asayiş büroya geç, sana da çok yakın. Onlarla bir görüş. Ona göre sonra onlar sizi buraya getirir şeklinde bir şeyler söylemişler. Amca da gelip derdini bize anlatıyor. Cemil amca. Cemil amcamız arkadaşlar emekli bir amca. Yaklaşık 6 tane dükkanı vardı hatırladığım kadarıyla. Daha önceden edinilmiş bir mal ve bu dükkanların kiralarıyla geçiniyor. Kira gelirleri de gayet iyi. Dükkan kiralarını topluyor arkadaşlar. 3 dükkanın kirası yaklaşık 2 aylık kira. Ama döviz olarak almış bunları. Almış, demiş ki ben bunları bozdurayım. TL olarak bankaya ertesi gün gider yatırırım. 3 dükkan ve 2 aylık kira. Ciddi bir rakam tutuyor. O zamanın parası, anlattığımız olay 2007-2008 yılları. Şimdi 250 bin TL civarında falan bir para yapıyor. Gidiyor döviz bürosuna. Döviz bürosunda yaklaşık şu kalınlıkta bir tomar para yapıyor arkadaşlar. Lastikle sarıyor parayı ve ceketinin şöyle iç cebine koyuyor.
Çıkıyor, evine doğru yürümeye başlıyor. Yürüyor, yürüyor, yürüyor. Evinin sokağına çok az bir mesafe kaldığında önünde giden bir şahıs var. Şahıs cebinden o arada bir zarf düşürüyor. Farkına varıyor, zarfa doğru gidiyor ve zarfı aldığında, doğrulduğunda zarfı düşüren kişi ortada yok. Sağa bakıyor, Cemil amca sola bakıyor, ne yapacağım, ne edeceğim. O esnada yanına biri geliyor. Amca, zarfı buldun. Aç bakalım içinde ne var. Ya oğlum diyor, git el alemin şeyi, bize ne? Niye açalım adamı zarfı? Aç amca diyor ya, aç. Bak bunda diyor bir şey var muhtemelen. Açmasan diyor bana ver, ben alıp giderim diyor. Cemil amca zarfı açıyor. Bir açıyor, içinde bir miktar para var. Ver diyor, yarısı yarı yarıya paylaşalım diyor, kaçalım gidelim buradan diyor. Tam o esnada zarfı düşüren şahıs yanlarına geri geliyor. Amca diyor, ben diyor biraz önce zarf düşürdüm. Benim zarfımı gördünüz mü? Cemil amca zarf böyle elinde bu şekilde kalıyor. Ha bak diyor senin elinde. O yanındaki de Cemil amcaya sonradan yanaşan kişi de zarfı düşürene diyor ki bu amca diyor aldı diyor parayı bölüşelim kaçalım dedi bana diyor. Cemil amcaya bir de suçlama yapıyor. Bu sefer Cemil amca böyle bir şey olmadığını, bu zarfın açılmaması gerektiğini bu adama söyledi ya, onun bir mahcubiyetini yaşıyor ve zarfı düşüren kişiye kendini kanıtlama yarışına girmeye başlıyor arkadaşlar. Zarfı düşüren kişi alıyor zarfı eline, açıyor, bakıyor, bakıyor, bakıyor paralara. Burada diyor eksik var. Benim paramı çalmışsınız. O yanındaki kişi bu çaldı diyor. Cemil amca yok oğlum diyor, biz diyor açtık, sen geldin zaten. Çıkar diyor cebindeki paraları. Cemil amca cebinden ne varsa çıkarıyor. Al diyor. Alıyor paraları, bakıyor. Yani normalde düşünürseniz arkadaşlar bir paranın kime ait olduğunu tanımlayabilir misiniz? Öyle bir şey mi var? Yok ama adamcağız o kadar mahcup olmuş ki artık kanıtlama yarışına girmiş kendini. Diyor ki al bak oğlum, bakıyor bakıyor. Hayır diyor, bu paralar bizim değil diyor. Zarfı düşüren. O arada ceketini aç diyor. Cemil amca ceketini açıyor. Böyle yapıyor. Bir saniye diyor eli girdi çıktı diyor oğlum. Bir saniye sürdü diyor. Ben de diyor para olduğu iç cebinde Cemil amcanın para var ya, bank dövizde bozdurduğu para. Böyle vurdum diyor. Baktım diyor para yerinde duruyor. Ha, tamam demiş. Bu sefer inandım diyor adamlara. Yani böyle bir şey olduğuna inandım. Pantolonun cebine koyduğum diğer paraları da bunlara verdim diyor.
Bana bulaşmayın oğlum, hadi alın gidin dedim diyor. Ve bunlar çıktılar. Ben diyor hemen 50 metre ileride evim zaten diyor. Eve girdim. Oturdum, televizyon izledim falan. Hanım diyor yemekleri yapmış. Bu arada arkadaşlar Cemil amca çok komik bir adam. Böyle konuşurken falan sizi böyle rahatsız etmiyor konuşmaları ve gülüyorsunuz. Oturduk diyor yemek sofrasına. O arada kızım geldi diyor. Muhabbet ediyoruz falan. Kızım demiş ya başımdan böyle böyle bir olay geçti derken kızı çığlık atmaya. Gitti paralar, gitti paralar. Böyle diyor vuruyor diyor ellerine. Karısı aptalın teki misin? Soymuşlar seni. Daha diyor hiçbir şey yok ortada. Kızım diyor gitti ceketi getirdi. Ceketin cebine elimi bir attım diyor. Bir çıkardım. Aynı destenin boyutunda gazete kağıtları, kesin gazete kağıtları cebimde diyor. Yani 250 bin liraya belki o zaman bir araba bile alabilirsiniz. Yani böyle bir deste. Bunu görünce diyor vay be demiş. Para gitti. O esnada yüzüme diyor bir terlik yedim. Karısı terlikle vurmuş. Lan demiş keşke demiş insan demiş bu hepsini alacağına acık biraz da bize bırakır şeklinde bir muhabbet ederken bu sefer diyor ikinci terlik de kafama geldi diyor. Eşim tarafından diyor. Eşimden de şikayetçiyim, işte çocuğumdan da şikayetçiyim, bu adamlardan da şikayetçiyim falan diye böyle gülerek bize anlatıyor. Tabii sonra gerçek suçludan şikayetçi olduğunu bu şekilde ifadesini aldık. Çalışmalara başladık. Anlatmış olduğum olayın adı zarfçılık. Bir yan kesicilik tekniğidir bu. Bunu herkes yapamaz. Bunun ustası olmanız lazım. Yan kesiciliğin bazı kolları vardır. Mesela pislikçilik vardır, zarfçılık vardır, tantanacılık vardır, normal yan kesicilik vardır, silkelemecilik vardır ve bir sürü dallar var. Bu dallar üzerinde bu işleri yapanlar gerçekten bu işlerin uzmanıdır. Biz tabii çalışıyoruz, çalışıyoruz. Ne yaptık? Hemen gittik o döviz bürosuna arkadaşlar. Döviz bürosuna gittik. Cemil amcanın o gün geldiğinde oradaki hareket kabiliyetlerini, kamera görüntülerini incelediğimizde Cemil amca, iki kişi ve oturan bir bayan var. Hanımefendi var bir tane de oturuyor orada. Cemil amca parayı alıyor, çıkıyor. Hiçbir anormallik yok. Yürüyor, gidiyor. Devam ettik izlemeye. Devamında ne oldu? O iki kişi işlemlerini yaptı, para aldı, para verdi. Onlar da gitti. Kadın hiçbir işlem yapmadı. Kadın olaydan yaklaşık 10 dakika sonra döviz bürosundan çıktı. Hatta orada bir şeyler konuştular döviz bürosunun sahibiyle. Oradan çıktı. Belli bir açıya kadar takip ettik. Ondan sonra kamera görüntüsü kayboldu.
Ama oradan gittikten sonra nereye gidebilir diye baktık. Orada bankalar var. Hemen yan tarafında banka var. Tesadüfe bankaya girdik, dedik bugün işte şu saat aralığındaki kamera görüntülerini izleyebilir miyiz? Açtılar, izledik, bir tahminimiz doğru çıktı. Kadın bankaya geldi. Bekleme salonu olan bölgede bir sandalyeye oturdu ve önde oturan bir erkek şahısla fısır fısır konuşmaya başladı. Anlıyoruz yani, sesli değil video ama konuştuklarını anlıyoruz arkadaşlar. Orada en sonunda desteği tarif etti. Topkapı'da çalıştığım dönemlerde, otogarın olduğu dönemlerde bu işlere bakmıştık. Zarfçılık hepsine baktık yani. Yan kesinin bütün dallarını oradan çok iyi biliyorum. Zarfçılar desteği görmek zorunda, ona göre kağıt hazırlayacaklar. Deste aralığını. Çünkü gittikten sonra, olay bittikten sonra şahıs hemen işe uyanmasın diye oraya mutlaka bir şey koymaları gerek. Ama o destenin kalınlığını, ebatını görmek zorundalar. O şekilde önünde oturan adama bu kadın eliyle şöyle bir hareket yaptı. Dedik ki kadın bu, adamımız bunlar. Bu kadın, bu adam ikisi beraber erkete şeklinde düşünün veya olaya yardımcı olan kişiler olarak düşünün. Ve bu şekilde tespitlerini yaptık. Daha sonra bunların tam görüntülerini alarak şahısları tespit ettik arkadaşlar. Birisi İsmail, yan kesicilikten, zarfçılıktan yaklaşık 20 tane kaydı var ve eşi Yasemin. Yasemin de yan kesici. Kadınların çantalarından yan kesicilik yapmak suretiyle cüzdanlarını özellikle pazarlarda bu işi yapan şey. Bunlara hemen bir dedik operasyon yapalım. Evleri Fatih'i bilenler Horhor'u bilirler. Müstakil iki katlı bir ev. Alt katında bir komşuları var. Üst katta da bunlar oturuyor ama bir mekan gibi düşünün. Çok kötü bir evdi. Orada oturuyorlar ama gittiğimizde maalesef evden taşınmışlar. Bayrampaşa bölgesinde bir erkek kardeşi var. Erkek kardeşinin evine taşındığı şeklinde bir bilgi aldık. Tabii bunları tespit edebilmek çok zor. Çünkü sürekli hareket halindeler. Sürekli işe çıkıyorlar. Kardeşinin evinin de Mernis kayıtlarında herhangi bir bilgisi, adresi yok zaten. O yüzden zorlanmaya başladık. Bir gün sonra tekrar görevdeyiz. Aksaray'ı bilenler bilir. Pavyonların, gece kulüplerinin, gece hayatının özellikle zirveye çıktığı yıllar. Akşam saat 2'den 3'ten sonra pavyonlar dağılır. Oradan çıkanlar evlerine giderler. Tam eski İSKİ binasının olduğu yerde bir amca 65 yaşlarında pavyona gelmiş o gece. Cebinde de 4000 dolar para var. Harcamasını yaptıktan sonra kalan para 4000 dolar cebinde. Pavyondan çıkıyor.
O İSKİ'nin tam önünde biri geliyor karşıdan. Babam benim diyor, sarılıyor. Bak böyle aynen hareket bu. Babam benim diyor, geliyor, sarılıyor. Ben diyor oğlunun asker arkadaşıyım. Aa falan derken şuralarından arkadaşlar, bakın şuralarından, şu kemerden her iki tarafından, şöyle göstereyim size. Her iki tarafından tutarak yukarı doğru kaldırmaya başlıyor ve silkeliyor. Silkeledikten sonra bırakıyor ve yanından devam ediyor. Yürüye yürüye gidiyor. Amca şu pozisyonda kalıyor. Ama oğlum, benim oğlum yok ki, kızım var benim diyor. Olayın şaşkınlığında aslında parasının çalındığından haberi yok. O sadece silkelendiğini zannediyor. Oradan da bir 4000 dolar alıyor bunlar. Bizim aktörümüz. Tarif et amca bakalım nasıl biri. Saçlar arkaya taralı. Pırıl pırıl parlıyor. Güzel giyimli. Ama diyor bir şey fark ettim diyor sanki. Bir baktım diyor. Yani sanki buradaki şu parmağı yoktu diyor arkadaşlar. Şu parmağı. Şimdi hemen o detayı da size anlatayım. Eskiden yan kesiciler şu parmaklarını kestirirdi arkadaşlar. Çok denk geldim. Şu parmaklarını kestirirdi kendi isteklerinle. Yani baş parmak çoğu yan kesicide yoktur. Çünkü dört parmakla cebe girmek çok rahattır. Bu parmak takıldığı için cebe giremezler. Çok rahat giremezler. Ama bu parmak olmadığı zaman çok rahat hareket edebilir yan kesici. Ceplere girebilir. Şahsı tespit ettik arkadaşlar. Parmaksız Reşat. Tabii Reşat belli bir süre cezaevinde kalmış. Çok canti giyinen, çok böyle keyifli, eğlenceli, müthiş kumar düşkünü. Parayı buldu mu kumara gider. Bu kadar. Anlatılanlar bu. Arkadaşlarını bulduk, herkesi bulduk. Reşat parayı buldu mu abi kumara gider. Ama herkese de parasını dağıtır. Yani çaldığı parayı önüne gelene dağıtır. Ama kumara gitmeden yakalaman lazım. Kumara gitti mi kimseye bir kuruş para vermez. Kendi halinde annesiyle beraber oturan, parayı bulduğu zaman eve hiç uğramayan, para bitti mi bunalıma girip evden çıkmayan bir tip olarak Parmaksız Reşat'ı tarif etti herkes bize. Ne yapalım, ne edelim? Arkadaşlar yaklaşık 3 veya 4. gündü. Biz bir şekilde İsmail'in takıldığı kahveyi tespit ettik. Reşat zaten ortada yok. Evine gittik, ekipler gönderdik. Ekip gitti, evde kimse yok. Aramayla beraber girdik. Arama kararıyla evde yok. Ama İsmail rahat. Her yere gidiyor. Çünkü olayın içinde olmadığını bulamayacağımızı zannettiği için rahat. Bayrampaşa'da bir kahvede İsmail'i tespit ettik ve İsmail'i yakaladık. Evine giderek karısını aldık.
Karısıyla beraber asayiş büroya getirdik arkadaşlar. İsmail zaten Parmaksız Reşat'a çok kızgın. Zarfçılık olayından aldıkları paradan 1 lira para vermemiş. Bir de bir gün önce de silkelemeden parayı aldı. Bize tanımlaması İsmail'in şuydu.
Geceleri silkelemeci, gündüzleri zarfçıdır bu adam abi.
Geceleri silkelemeci, gündüzleri zarfçıdır bu adam abi dedi. Öyle bir hızlı bir yan kesici yoktur dedi. Biz onun yanında yetiştik dedi. O öğretti bize diyor, dedi bu yan kesicilik olaylarını. Bu kadar. Her ikisini birden büroya aldık. Nasıl buluruz dedik Reşat'ı. Dedi ki abi Reşat'ı bulursanız nerede bulursunuz biliyor musunuz? Yeşilköy'de bir kumarhane var. Bu kumarhaneye gider bu adam. Ama dedi almanız çok zor. Neden zor? Dedi kumarhane son derece korunaklı. Kameralardan izleniyor aşağısı. Aşağıda erketeler var kapının önünde. Şüpheli birini gördükleri an kumar dağılır. İçeride aranması olan varsa gizli bir geçiti varmış. O geçitten kaçar gider ve yakalayamazsınız. Zaten Reşat'ı bir kere yakalayamazsan 5 ay 6 ay bulamazsın. Bize dediği bu. O aldınız aldınız. Şimdi dedi bunda para da var. %100 dedi orada abi bu. Biz hemen ekipleri topladık. Beraber geldik Bakırköy'e. Bakırköy Asayiş Büro'ya. Bakırköy Asayiş Büro'da ilçe polisiyle, ilçe asayiş büroyla oturduk, bir toplantı yaptık. Dedik girip bu adamı buradan almamız lazım. Dediler ki bize abi buraya hiç giremedik daha. Hiç giremedik. Kapıda duran erketeler bütün ilçe polisini, kumar polisini hepsini tanıyor. Bunun haricinde asla müşterisi olmayan bir kişiyi almıyorlar içeri. Kapıları içeriden basmak suretiyle kapılar açılıyor. Ve iki kapıdan içeri girmeniz lazım. İçeri girme şansın yok dedi. Biz baskına gidiyoruz ama girdiğimizde ne kumar kalmış ne bir şey. Herkes oturmuş televizyon izlerken buluyoruz dedi. Aslında çok büyük kumarlar dönüyor. Poker, moker falan böyle kumarlar dönüyor içeri. Dedim bakalım bir deneyeceğiz. Yani bir apartmanın ikinci katında bir yer düşünün. Kumarhane dediğim yer böyle bir apartman dairesi. Bekledim, bekledim. Yaklaşık 4 saat sivil bir araba bulduk. Bizim kendi sivil araçlarımız var ama eski tip olduğundan da arabaların polis aracı olduğunu anlayabiliyor arkadaşlar. Aldık bir sivil araba gittik oturduk 4 saat bekledim. İki tane erkete bir oraya gidiyor bir buraya gidiyor. Bir oraya gidiyor bir buraya gidiyor. Böyle var ya cam gibi hep etrafı kesiyorlar. Yabancı biri gelir falan ve ellerinde buton varmış. Biz sonradan fark ettik. Bir de butonları var. Butona basıyor. Tak hemen yukarıdaki masalar polis geldiği zaman. Saat 1,5-2 arkadaşlar. Oldu 4 saat. 4 saattir bekliyoruz. Giremiyoruz içeri bir türlü. Bir baktım lüks bir araba geldi. Araba gelince bu iki erkete hareketlenmeye başladı. Dedim bunlar buraya geldi %100. Planlama yapıyorum. Ben hemen arabadan çıktım. Telefonumu elime aldım. Konuşuyormuş gibi kapının önüne geldim. Orada işte biriyle muhabbet ediyorum sanki. Aa falan diyorum, gülüyorum falan. Olaya bir türlü şey vermiyorum. Bir baktım o arabadan çok ünlü bir türkücü ve çok ünlü bir avukat indi. Avukat beni tanıyor aslında. Şubeden tanıyor. Çünkü ağır cezalık suçlara bakıyordu. Şubeye, bizim cinayet büroya belki de 50 kere gelmişti. İsim olarak bile biliyor beni avukat. Bende de bir şapka var. Tekrar döndüm, şapkayı aldım. İyice yüzümü kapattım. Diğer erkete bunların arabaya aldı. Arabaya park ederken ikinci erkete de bunların önünde olmak üzere yukarı doğru çıkmaya başlarken ben avukatın koluna girdim. Kafam böyle. Avukat şimdi bana böyle bakmaya başladı arkadaş. Böyle yapıyor, böyle yapıyor, böyle yapıyor, bakıyor. O beni görevli biri zannetti. Yüzümü göremiyor. Görevli biri zannetti. Beraber yürüyoruz. Ben onun koluna girmişim. Basamakları çıkıyoruz. 2 kat çıkacağız. Yanındaki türkücü benim onun tanıdığı arkadaşı olduğumu düşünmüş. O da uyanamıyor işe. Erkete de aa bu abilerle, bu abi de kumara geldi herhalde. Beraberler. Ben koluna girdim çünkü. Ama avukat böyle böyle yapıyor, çıkarmaya çalışıyor. Ben bırakmıyorum. Sürekli kolundayım. Hop. Kapılar açıldı. İkinci kapı da açıldı. Biz evin içerisine girdik. Baktım 3 tane masa var. 3 masanın en köşesinde bizim Parmaksız Reşat. Nasıl tanıdım biliyor musunuz? Saçlarından tanıdım. Bu saçları arkaya tarıyor. Zeytinyağı ve limonla bastırıyor saçı arkadaşlar. Özelliği bu. Nasıl baksanız nasıl yanıyor o saçlar biliyor musun? Pırıl pırıl böyle. Gece yolda giderken araba vursun, arabanın ışığını söndürür. Öyle bir yağ sürmüş kafaya. En köşede oturuyor. Oyun oynuyorlar. Ben tek başıma hemen tuvaletin olduğu tarafa geçtim. Tuvaletten çıktım. O türkücü ve avukatı bir masaya oturtturdular. Abi hoş geldin, hemen ikramlar falan böyle, onlara nasıl itibar falan. Ben de gittim orada tek bir masaya oturdum. Bunlara bir şeyler getirirken mekancı böyle yandan yandan bana bakıyor. Ulan bu kim acaba burada oturuyor şimdi? Nereden geldi bu adam? Normalde ben onlarla girdim içeri ama onlar girdikten sonra ayrıldım. Benim kim olduğum belli değil. Oturdum. Bakıyor, bakıyor. Daha sonra kalktı. Böyle bir kamera var. İzlemesi için bir televizyonun içerisine bir şeyler koymuşlar. Oradan bakan bir şahıs var. Onun yanına gitti arkadaşlar, kameraları izleyen çocuğa. Arkadan bir tokat attı. Çocuk da şaşırdı. Oradan çıktı. Bir tane çay aldı, geldi benim masama oturdu. Böyle bakıyor bana. Abi yakalandık mı dedi.
Abi yakalandık mı?
Evet dedim, yakalandınız. Seni tebrik ederim abi dedi. İlk kez buraya sen girdin. Beni ilçe polisi zannetti. Yani Bakırköy ilçe polisi zannetti. Hemen ben telefonu <laughs> aldım elime. Dedim diğer arkadaş, Bakırköy ilçe emniyetin personeli de geldi. Ve bütün paralar masada. 3 masada da dolu. O diğer türkücü ve avukat bir tarafta oturuyorlardı. Daha onlar için kumar masası açılmamıştı. Onlarla ilgili bir sorun yoktu zaten. O 3 masadaki paralar ve kumar, dedim ilçe polisine alın, bu sizin. Onlar da şok zaten. Nasıl girdin abi falan diyorlar. Onlar da bir şok oldu. Ben elemanı aldım, Reşat'ı aldım. Çıktık. Ya abi son el dedi ya. Çift okey var abi dedi ya. Çift okey. Bütün para benimdi. Lan dedim para senin olsa ne olur? Artık devletin o para bitti. Senden gitti. Paranın tamamı da masanın üzerinde böyle arkadaşlar. Oradan getirdik büroya. Asayiş büroya getirdik. Cemil amcayı da çağırdık. Teşhisini yaptı. Evet dedi bu. Evet dedi bu. Ama kadını bilmiyorum dedi. Tabii kadını görmemiş Cemil amca o şeyde oturduğu esnada. Parmaksız Reşat bize sadece şunu söyledi. Abi anlatırım ama dedi beni sakın dedi İsmail'in yanına koymayın. Döver beni dedi. Para vermedim ona hiç dedi. Cemil amcadan aldığı o 250 bin liraya yakın parayı daha o gece bitirmiş. Daha sonra 4000 dolar aldığı paradan da 400 dolar para kalmış cebinde. O parayı da teslim aldık. Mahkeme kararıyla sahibine teslim edildi. Reşat silkeleme ve zarfçılıktan, Yasemin olaya iştirak etmekten, yardım yataklıktan, İsmail de zarfçılık olayında bulunmaktan dolayı her üçü birden tutuklanarak cezaevine gönderildi.